Arkadaş, arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Brawl Stars videosuyla sizlerleyiz. Görüntüm yok arkadaşlar. Niye görüntüm yok? Çünkü abi görüntü olduğu zaman görüntü donuyor ediyor. Şu üst köşemiz falan fişman hani kaplıyor orayı. O yüzden görüntü koymayı tercih etmedim. Bakalım şuradan açabiliyor muyuz görüntümüzü? Yok. Ne diyor? The secret camera isn't available diyor. Açılmıyor. Yani öyle bir şeyler diye anlatıyor. Ne yapacağız arkadaşlar bu videoda? Birkaç tane görev var. Bu görevleri tamamlamaya çalışacağız. Tamamladığımız zaman güzel olacak. İlerleyeceğiz falanlar pişmanlar. Farklı görevler yapmaya çalışacağım. Şuradan bunu seçmeyeceğim abi. Tamam, Brock neredesin kardeşim? Brock gel. Şunu seçelim. Brock'la bir saldırı yapacağız. Yani ne diyor görevimizde? on beş düşman yok et. Shelly, Brock veya Barley. Barley'i de sevmiyorum abi. Brock daha güzel. Zenci kardeşimle bir saldırı yapacağım. Bakalım neler olacak. Neymiş abi? Dur. beş savaş kazan herhangi bir hesaplaşma modu veya knockout modundaymış. Tamam, tekli nişancıyı da burada oynayabiliriz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce Brawl Stars ekibi şu videoyu bir like, şu kanala bir abonelik çakarsa sevinirim. Daha fazla Brawl Stars videosu çekmeye çalışırım. Bilginiz olsun. Brock kardeşimle şimdi yargı dağıtmaya devam edeceğiz. Bakalım göreceğiz neler olacak, neler bitecek. Şuna şuradan bir atalım. Tamam mı? Sen indir be kardeşim. Ben senin altınlarını alırım gibi düşündüm ama sen beni yedin lan. Daha savaş yeni başladı. Sen niye böyle bir şey yaptın? Daha savaş yeni başladıydı abi. Vallahi yeni başladıydı. Şimdi Selim diyor. Selim arkadaşımız. Sizler de eğer arkadaşlar benimle birlikte oynamak isterseniz böyle gelip bana davet atabilirsiniz. Burada sizlerle birlikte bir şeyler yapabiliriz. Bilginiz olsun. Şöyle hemen kendi şeyimi şu iptal diyelim. Kendi adresimi, I D'mi falanı fişmanımı. Kare kodum da şu şekilde arkadaşlar. I D'm de neredeydi? I D'm de buralarda bir yerde yazıyordur. Beni ekleyebilirsiniz. Şurada başkan yardımcısıyız, takımdayız. Takımımız da bu şekilde abi. Takıma yani kulüp, takım diyoruz. Kulübümüz de bu şekilde, kulübümüze gelebilirsiniz. Birlikte bir şeyler yapabiliriz, başarabiliriz. Üstesinden geliriz. Abi canlı yayında mısın demiş. Hemen yorum videoda abi, videodayız ya. Şimdi videodayım, görevleri yapıyorum. Başlayalım dedim ve gönderdim. Hazırım diyoruz abi. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de gelip benimle birlikte bu şekilde Brawl Stars oynayabilirsiniz. Şimdi savaş topundayız abi. Savaş topu, ben savaş topu mu seçtim? O seçti herhalde. Selim seçti. Selim'le de birkaç savaş yapalım abi. Şurada canımızı ölmeden bir dolduralım değil mi?
İnternetin güzelliğine bakar mısınız abi? İnternet ne kadar güzel. Şurada canı dolduralım. Ölmeyelim. Ölmeyelim ama yenilelim. Ya abi niye bu kadar rezalet bir internet ya? Yok abi yok. İnternetten kaynaklı. Ciddi söylüyorum, internetten kaynaklı. Lan görev yapamadan <laughs> şey bitireceğiz mi videoyu? Böyle bir şey olabilir mi ya? Laskopat. Adam aldı gidiyor. Bunlar nasıl hızlı gidiyor abi ya? Oyuncunun özelliği mi acaba o ya? Şuradan topu alayım da abi ben. Şöyle eşeden, köşeden, bir yerlerden. Şunlar oynarken, tamam mı? Siz oynayın abi buralarda. Hop şuradan. İndirin, indirin kardeşim, indirin, indirin. Lan gidemedik, öldük ya. Gol attık be sonunda. Abi hızlı bir şekilde yenelim. Ben öleceğim herhalde. Tamam mı? Şuraya hemen. Al hadi. Hadi Selim kardeşim, hadi bak peşindeyim hadi. Hadi hadi lan, vur lan vur lan. Maç bitti. bir sıfır kazandık arkadaşlar. on numara beş yıldız lan, bir sıfır kazandıysak güzel. Adam on tane adam öldürmüş lan. Helal olsun. Biz kaç? iki tane. Yanımdaki adam <laughs> on iki tane adam öldürmüş. Yani on iki kere ölmüşler. Sonra çıkış diyelim. Görevler şuradan neydi? Herhangi bir hesaplaşma modu. Bunu yalnızca takımı oluşturan adam diyor. Şuradan hemen diyelim hesaplaşma modu aç diyelim. Hop, hesaplaşma modu aç diyelim, gönderelim. Tamam mı?
Hazırım diyelim. Ve saldırıya geçelim abi. İnternetimiz güzel olsa abi var ya, güzel olacak da internetimiz güzel değil ki ya. Bu gibi durumlarda arkadaşlar arkadaşınız indirsin. Parayı siz alın. on numara. Gerçi ona yazılan bana da yazılıyor. Bana yazılan ona da yazılıyor ama olsun, biz yine de böyle bir şeyler yapalım. Lan nasıl kaçıyor görüyor musun lan? Ayakları var ya. Dördüncü sırada bitirdik. Olsun be abi. Olsun, dördüncü sırada iyidir. Çıkış diyelim. Hazırım diyelim, tekrardan oynayalım. Ay şeyi seçecektim. E M Z'yi seçecektim de bu Brock'la görev varmış abi. Brock'un görevini yapalım ya. Değil mi? Aynen. Şu internetin azizliğine baksana abi. Böyle bir internet olabilir mi ya?
Lan ben nasıl öldüm ya? Lan nişan alacağım derken abi öldük ya. Lan böyle bir şey olabilir mi? Hadi Selim bir on saniye dayan da gelim kardeşim. Yardımına gelim, yardımına. O ikisi seni aşat eder, aşat. üç, iki, bir geldik. Gelemedik. Öldük herhalde. Hesaplaşma diyor. Hop. La ben nasıl öldüm bir de abi? Nereden geldi? İnternet mi gidiyor? Ne oluyor? Selim onlar seni yiyecek gibi be. Lan boş ver. Fazla şey yapma. Sen de gideceksin gibi. Ben bir kişiyi öldürmüşüm. Olsun abi. Güzel, temiz. yedinci sırada bitirdik. Şuna tekrardan hazırım diyelim. Şu görevleri hızlı bir şekilde yapalım abi. Yolumuza bakalım. Tamam mı? Arkadaşlar normalde ay laneti var ya, ondan güzel oynuyorum. O güzel vuruyor. Ama bu Brock olsun, diğer yan şeylerim falan olsun, yani karakterlerim olsun, seviyesi düşük olduğundan kaynaklı olmuyor. Lan kaç kaç Selim kaç, bunlar seni yer yer abi yer, ham yaparlar vallahi ham yaparlar. Gitme, öldürürüm ayağına gitme. İnternetin şeyine de baksana abi, benden can bekliyor internet. Lan öldün mü ha? Öldük. Bu sefer öldük abi. Harbi diyorum, bu sefer öldük. İki, iki düşman yok edebildik. Güzel. Tekrardan hazırım diyelim. Bu video da uzun sürer abi. Harbi diyorum uzun sürer. Ben hiç kesmeden atıyorum ya. Lan savaşçı seçiyorsun dedim. Bir saattir gittin dedemi mi seçtin oraya ya? Rakip de öyle pek sağlam bir şey var. Şu Goblin mi diyorlar ona, ne diyorlar, büyük var ya.
Lan git git lan git. Nasıl geliyorsun abi? O kadar hızlı sen peşime nasıl gelebilirsin ya? Vallahi o kadar hızlı sen peşime nasıl... Lan kaçıyorum bir de abi. Hani kaçmasam tamam. Şeyin bacakları mı zayıf bro'un, anlamadım. Koşamıyor mu? Vallahi abi böyle bir şey olabilir mi ya? Brock elendin kardeşim. Harbi diyorum elendin. Brock elendin kardeşim. Şuraya hemen o pata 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 hesaplaşma diyor. Şuradaydı, hemen şunu at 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 at. Güzel. Mükemmel oldu. Alabildik. Sonunda birinci bitirebildik. Brock. Takımda birinci olduk. Güzel. beş beş savaş kazanı bitirdik. yedi tane düşman yok edebildik. Şimdi abi biz bugünlük burada bir keselim. Tamam mı? Çünkü bu video uzar gider. Biz zaten zar zor ilerleriz gibi duruyor. Abi ben çıkmak zorundayım diyor zaten. Tamam diyelim. Tamam görüşürüz diyelim, gönderelim. Takımdan ayrıl diyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük burada keselim, bitirelim abi. Niye? Çünkü çok uzun sürer bizim bunları bitirmemiz, etmemiz. Ben telefondan yapıyorum zaten görevleri genel olarak, hani ki hesabı geliştirmeye çalışıyorum. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için diyelim hepinize çok teşekkür ederim. Hala kanala abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmasınlar. Daha fazla Brawl Stars videosu bekliyorsanız, bunları severek izliyorsanız beni yorumlar kısmında belirtin. Şu videoda like atın. Zaten belli olur. Daha fazla gelir. Bir sonraki Brawl Stars videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.